Herkese merhaba sevgili dostlarım. üç Ocak Antalya Döşemealtı Hipodromu'ndan dokuz koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gece yarışlarında iki altılı ganyan mevcut ve bizler birinci ve ikinci altılı ganyan tahminlerini bu videomuzda paylaşacağız sevgili dostlar. Senenin ilk yarış gününde gece yarışları saatler on yedi on beşi gösterdiğinde birinci altılı ganyan başlamış olacak ve bize program misli ve küçük kupon yapma yönünde E, takip safkanlarımız mevcut. Tabii ki sizler ilk önce tuttuğunuz safkanları ekle, ekleyin. E, daha sonra bizlerin takip safkanlarını ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yaparak ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlar. Handikap on beş dişilere mahsus dört yukarı İngilizlerin bu koşusunda ben bir numaralı Prenses Merida yarış tecrübesiyle ve yaş tecrübesiyle doğru kısrak bugün için e, Sadık Altay'la start alacak. Son yarışında kazanmıştı. Ağır kiloyu da seven bir safkan. Bu mesafede ve bu pistte yine kazanma başarısı gösterecektir. Normal sonuç olur. Rakip hanesinde ise iki numaralı Anadolu Aşığı oldu. Bir diğer formda aprantisiyle start alacak ki bu safkan son yarışını ikincilikle tamamlamıştı. Victory Golap orijinli iki numaralı Anadolu Aşığı en yakın rakibi olacaktır. Küçük kuponlarda, misli kuponlarda bir iki iki bir yeterli olacaktır sevgili dostlar. Çizgi arkasında üç ve dört numaralı safkanlarda birincilik mücadelesinde tutuşacak isimlerden olduğunu belirtmek isterim. bir iki çizgi üç dört. Günün ikinci koşusuna baktığımızda ise maiden mücadele dişilere mahsus dört yaşlı Arapların mücadelesinde günün birinci bankosu birinci altılı ganyan'da iki numaralı Mondiş oldu. Zira son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. O gün için o koşusunda Doruk'un Ayaz'ın arkasında ikincilik elde etti. Kürşat Yılmaz'la iki numaralı Mondiş günün birinci bankosudur. Günün üçüncü koşusuna baktığımızda ise dört numaralı Raven. Bu koşu Bu koşuya özenle hazırlanan bu safkan sondan bir önceki performansları ben çok beğenmiştim. Doğru dışı bugün için bu pistte çıkacak olan bu mesafede dört numaralı Raven alternatif bankomuzdur değerli izleyenler. Birinci altılı ganyanda rakip hanesinde bir numaralı Savurhan ve iki numaralı Savurhan oldu. dört arkası bir iki. Günün dördüncü koşusu ise özel bir koşu. Antalya Valisi koşusu olacak. bin dört yüz metre kum pistte beş Arap atı mücadele veriyor. Bu koşunun gidişatına göre alternatif bir bankomuz daha var. Zira dört numaralı Tuncer ve iki numaralı oğlum Serkan'ın tempo yapacağı bu yarışta iki sprinter safkan'dan bir tanesi üç numaralı Toraman Kaya yine Mehmet Kaya ile start alıyor. Bu safkan kazanmak için bu piste geldi. üç numaralı Toraman Kaya ikinci alternatif bankomuzdur. Rakip hanesinde ise tabii ki kalitesiyle bilinen bir isim bir numaralı Demir Perde oldu. Özcan Yıldırım'la bu koşuya katılacak bir diğer isim ve daha sonrasında ise eğer bu iki safkanın hata yapması durumunda önlerde çok boş bırakılırsa dört numara Tuncer de yine Kaysbert orijini olan bu safkan ihmal edilmemeli sevgili dostlar. Bu koşuyu rahatlıkla geçeceğimizi umuyorum. üç numara Toraman Kaya etkili sprintiyle kazanmasını bekliyorum. Alternatif bankomdur. bir ve dört numaralı safkanlar hata kollayacaktır.
Günün beşinci koşusuna baktığımızda şart üç mücadelede iki at çok ön plana çıkıyor sevgili dostlar. Bunlar üç numaralı Çelik Kalkan son yarışını muazzam bir üçüncülük elde etmişti. O gün için tabela içerisindeki performansıyla bu gruba göre çok kolay kazanacağını belirtmek isterim. üç numaralı Çelik Kalkan Akın Sözen'le birçok kez start aldı ve kazanma başarısı gösterdi. Rakip hanesinde ise dört numaralı, özür diliyorum. Rakip hanesinde ise dokuz numaralı Sur Şahini oldu değerli izleyenler. dokuz numaralı Sur Şahini, üç numaralı Çelik Kalkan, bu iki safkandan birinin kazanmasını bekliyorum. E tabii ki buralara kadar rahatlıkla gelen yarış severler bu koşuda yatmamak istiyorlarsa üç ve dokuz numaralı safkanların dışına çıkacaksa eğer koşu, koşuda herhangi bir safkan gelebilir. Bunlar kim? Bunlar dört numaralı Çivici Antalya'da bir kez kazanma başarısı gösterdi. Daha sonrasında ise istikrarlı yarışlarıyla koşunun bombası beş numaralı Diyarbakır'dan gelebilir. Daha sonrasında ise geçen sene bu pistte Antalya'da, daha doğrusu altı numaralı Fahrenheit yine özel koşular elde etmişti. altı numaralı Fahrenheit'i de sürpriz şansında yazabilirsiniz sevgili dostlar. Hatta on numaralı Yarım Ada ise ikramiyeyi yükseltmek adına denenebilir. Ben kuponumda burayı üç, dokuz, dört, beş, altı, on sıralamasını vereceğim. Fakat üç ve dokuz numaralı safkanları size vereceğim. Sevgili, özür diliyorum sevgili dostlar. Ben bu koşuyu üç ve dokuz numaralı safkanları iki safkanla geçeceğim. Tabii ki size dört safkan daha önereceğim. dört, beş, altı, on numaralı safkanlar günün bombalarıdır. Günün altıncı koşusu bir diğer özel koşu dört yukarı İngilizlerin sentetik pistte buluştuğu grup üç mücadelede. Bu koşuda beş numaralı Luminescence Ekürisi ile birlikte start alacak olan bu safkan beyaz bayrak aynı yarışı yapmak isteyecektir tecrübesiyle. Daha sonrasında ise dört numaralı Golden Ruler Akın Sözen'le bir kez daha start aldı. Bu pistte yine kazanma başarısı gösterebilir. Bu iki safkanın dışına ise altı numaralı Sümerhan yine Özcan Yıldırım'la iddialıdır. Daha sonrasında üç numaralı Çakırdağlı ve ikramiye yükseltmek adına Süper Start orijinli sekiz numaralı Çetrefilli koşunun bombasıdır değerli izleyenler. beş, dört, altı, üç, sekiz. Günün yedinci koşusuysa bin dört yüz metre kum pistte dokuz İngiliz atı buluştu. Bu koşuda özellikle sizlere bahsedeceğim sekiz numaralı Romans Blue ikide iki yaptı bu safkan, Antalya pistini sevdi. Caner Tepe ile de olan uyumuyla Doru Erkek üçte üçe yapmaya aday sekiz numaralı Romans Blue mutlaka kuponlarda bulunsun. Rakip hanesinde ise bir numaralı Blinding Light oldu. Son koşusunda süratli safkanını takip edip son dört yüzde rakibini yakalamaya çalışıp ve bunu da başarıp koşuyu da kazanmıştı. yetmiş iki handikapa sahip bu safkan yine sekiz numara Romans Blue'yu en yakın rakibidir. Koşu içerisinde de takip edecektir. Bu iki safkan e, dışına rakip arayanlarsa geçen sene e, tabii ki sen bu pistte beş numara Özenger Show yaptı. altı kez start alıp beş kez tabela başarısı gösterdi. Tabii ki beş numara Özenger'in e, Kaptan Rio orijin olmasıyla birlikte bu koşuda mutlaka yazılmalı. Bir diğerse dört numaralı Obrada yine Lionheart orijini yarış tecrübesiyle, yaş tecrübesiyle ihmal edilmemeli sevgili dostlar. sekiz bir beş dört ayrımsız bir şekildeki sıralamamız. Geçiyoruz günün sekizinci koşusu. İkinci altılı Ganyan'da günün bankosuysa yine bu koşudadır. O da sekiz numaralı Yavuz Hanım oldu. Sondan bir önceki performansını çok beğenmiştim. Son yarışı bence ölçü alınmamalı. O gün için o grupta yine dokuzunculuk elde etmişti. Fakat bu kısrakların yarışında ben kazanma başarısı göstereceğini umuyorum. Meydandan çıkacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Alkısrak sekiz numaralı Yavuz Hanım ikinci altılı ganyanında bankodur. Günün kapanışında ise iki safkan önereceğim sizlere. Bunlar son yarışını kazanma başarısı gösteren altı numaralı Ulu Doruk. Ali Yıldız'la Antalya piste çıkacak bu safkan bu yarışı kazanma başarısı elde etmek isteyecektir. Fakat rakip hanesinde ise Turbo orijini Halef Katı ile start alacak olan sentetik pistte de koşmuş yarışı olduğu için gerek Antalya pistinde çalışmasını tamamladığı için bir numaralı Aksu Han, altı numaralı Ulu Doruk'un en yakın rakibi olacaktır. altı bir bir altı bu iki safkan arasında geçmesini beklediğimiz Antalya kapanış koşusunda sizlere önereceğimiz iki isim. Bugün için Antalya birinci ve ikinci altılı ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.